Belki daha önce yüzden karakter anlaşılır veya yüz siması gibi ifadeler duymuşsunuzdur. İşte ilm-i sima tam olarak bu kavrama dayanır. Bu ilim özellikle Osmanlı döneminde ve eski Türk İslam kültürlerinde çok fazla yaygındı. Gözler ruhun aynasıdır. Sizin nasıl bir insan olduğunuzu gözünüze bakarak anlayabilirler. Kaşların arası çok yakınsa öfkeye çok yatkın oluyorsunuz. Yuvarlak yüze sahip olan insanlar neşeli ve dost canlısı oluyorlar genellikle. Dolgun burun ve dolgun kulak memeniz varsa maddi bereket sahibi ve uzun ömürlü olabilirsiniz. Belki daha önce yüzden karakter anlaşılır veya yüz siması gibi ifadeler duymuşsunuzdur. İşte ilm-i sima tam olarak bu kavrama dayanır. Yani bir kişinin yüzüne bakarak onun mizacını, karakterini, zekasını, hatta maddi durumunu ve hayat şansını anlamaya çalışmak. Bilgi Tapınağı'na hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün sizlerle birlikte Osmanlı ve eski Türk İslam kültürlerinde sıkça yer alan bir ilimden bahsedeceğiz. İlm-i Sima. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve video hakkındaki yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Ayrıca bana hype puanı vererek videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Hazırsanız videoya geçiyorum. İlm-i Sima Arapça ve Farsçadan gelen bir terimdir. Kelime anlamı olarak da yüz ilmi anlamına gelmektedir. Bu ilim özellikle Osmanlı döneminde ve eski Türk İslam kültürlerinde çok fazla yaygındı. Alimlere, padişahlara ve devlet adamlarına göre yüz hatları kişinin ruhunun ve kaderinin aynasıydı. İslam düşüncesinde özellikle tasavvuf ehli arasında yaygın bir ilimdi ve eski Yunan'daki fizyognomi anlayışıyla da benzerlik gösteriyor. Ayrıca bazı alimler bu ilmi Kur'an'da Allah onların yüzlerinden kalplerinde olanı belli eder mealindeki ayetlere dayandırarak meşru görmüştür. Yüzümüzün alın kısmı zeka ve gelecek işareti olarak kabul edilir. Kaşlar irade ve mizacı gösterir. Gözler ruhun aynasıdır. Sizin nasıl bir insan olduğunuzu gözünüze bakarak anlayabilirler. Dudaklar sevgi ve paylaşımı ifade eder. Burun servet ve şansı anlatır. Çene azim ve kararlılıkla ilişkilendirilir. İlm-i sima sadece kişilik çözümlemesi değil, aynı zamanda baht açıklığı, uğur ve maddi şans gibi konulara dair de yorumlar içerir.
Günümüzde ise ilmi sima daha çok halk arasında falcılık ya da kişilik analizi olarak karşımıza çıkar. Modern ve bilimsel temeli bulunmamakla beraber psikolojide ilk izlenim veya mikro ifadeler gibi konulara yakın sayılabilecek yönleri vardır. Gelin bunları birlikte inceleyelim. İlk olarak yüzümüzün en büyük kısmı olan alnımıza bakalım. Geniş ve parlak bir alın zeki ve ileri görüşlü kişilerde görülüyor. Dar alın daha sınırlı bakış açısına sahip, pratik ama bazen dar görüşlü insanlarda görünüyor. Eğer alında çizgiler var ise de hayatta çok mücadele eden tecrübeli kişilerde görülüyor. Gelelim kaşlarımıza. Gür ve kalın kaş güçlü bir irade ve kararlılığı gösteriyor. İnce kaş hassas ve duygusal bir yapıyı gösteriyor. Kaşların arası çok yakınsa öfkeye çok yatkın oluyorsunuz. Kaşlarınızın arası birbirinden uzaksa sabırlı, soğukkanlı bir mizacınız olduğu söyleniyor. Gelelim ruhumuzun aynası gözlere. Büyük ve parlak gözler merhametli ve açık fikirli insanlarda bulunuyor. Küçük gözler tedbirli, çok iyi sır saklayan ve derin düşünen kişilerde görülüyor. Derin bakışlı insanlar sezgisi güçlü ve içe dönük bir karaktere sahip oluyorlar. Burunda ise durum biraz farklı. Büyük ve düz bir burun otorite ve gururlu kişilerde bulunuyor. Yani burnundan kıl aldırmayan insanlar. Küçük burun ise yumuşak huylu ve uyumlu insanlarda olan bir özellik. Ucu kalkık burun neşeli ve girişken kişilerde bulunuyor. Dudaklarımıza geldiğimizde ise dolgun dudaklı insanlar cömert ve şefkatli oluyor. İnce dudaklı insanlara baktığımızda ise kararlı ve hesapçı oluyorlar. Ağız kenarı yukarı doğru kıvrık ise pozitif ve neşeli bir karakterleri oluyor. Çeneye geldiğimizde ise geniş çene kararlı ve güçlü bir iradeyi temsil ediyor. Sivri çene hayalperest ve duygusal insanlarda bulunuyor. Belirgin çene ucunuz varsa muhtemelen çok azimli ve asla pes etmeyen bir yapıya sahipsiniz. Yüzün genel şekline baktığımızda ise yuvarlak yüze sahip olan insanlar neşeli ve dost canlısı oluyorlar genellikle. Oval yüz hatlarına sahip insanlar dengeli ve uyumlu insanlar. Eğer yüzünüz kare ise güçlü irade ve otorite sahibi olabilirsiniz. Uzun bir yüze sahipseniz sabırlı ve idealist bir yapınız olabilir. Tabii ki ilmi simaya göre. Az önce de bahsettiğim gibi ilmi sima sadece karakter analizinde değil, aynı zamanda kişinin maddi durumu hakkında da bize bilgiler verebiliyor. Geniş ve parlak bir alın var ise muhtemelen bahtı çok açık ve bolluk içinde olan bir insanı temsil ediyor. Bir insanda etli bir burun ucu varsa para ve servet şansı çok yüksek oluyor. Dolgun yanakları ve yuvarlak bir yüzü varsa rızkı bol ve rahat yaşayan biri olabilir. En önemlilerinden biri ve en belirgin özelliklerden birisi ise büyük kulak memesi. Eğer bir insanın kulak memesi büyükse maddi bereketi fazla oluyor ve ömrü de uzun oluyor. Biri dolgun dudaklara sahipse cömert ve paylaşımcı bir insan oluyor.
Ama sadece maddi durum değil, aynı zamanda kişinin zekası da yüz hatlarından çok net bir şekilde anlaşılabiliyor. Gelin hep birlikte bunlara da bakalım. Geniş ve yüksek alnınız varsa güçlü hafıza ve kavrayışa sahipsinizdir. Büyük, parlak ve canlı gözler meraklı ve öğrenmeye açık kişilerde bulunur. Çoğu zaman çok zeki çocuklar için gözleri çakmak çakmak diye bir ifadede kullanılır. Bir insanın keskin bir ağız hattı varsa dil zekası ve ikna kabiliyeti çok yüksektir. Bu tür insanlar genelde siyasetçi, politikacı, sosyal medyada konuşan insanlar olur. Belirgin bir çene hattınız varsa kararlı ve düşünce gücü yüksek birisi olma ihtimaliniz çok yüksek. Kaşlarınızın düzgün ve orta kalınlıkta olması dengeli bir akla ve stratejik düşünceye sahip olabilme ihtimalinizi artırıyor. Şöyle de bir not geçmek istiyorum. Günümüz güzellik standartlarına uymak için kaşlarımızla, gözümüzle, her yerimizle oynadığımız için İlk halinizi, kaşlarınıza dokunmadığınız halinizi, yüzünüze hiç dokunmadığınız halinizi düşünerek kendi ilmi simanıza bakabilirsiniz. Deprem gördük, darbe girişimi gördük, uzaylıları gördük, yangın gördük, savaş gördük ama bir gün yüzü görmedik diyen gençler bahtınızın açıklığını da ilmi simadan anlayabilirsiniz. Gelin bakalım nasıl anlayabilirsiniz, onu inceleyelim. Eğer alnınız parlak ise hayat yolunuz açık ve fırsatınız bol. Yani korkmayın, hiçbir şey için hala geç değil. Parlak gözlere sahipseniz güzel dostluklar ve hayırlı kısmetlerle karşılaşabilirsiniz. Düzenli kaşlarınız varsa yüksek mertebe ve yine iyi bir kısmet sahibi olabilirsiniz. Dolgun burun ve dolgun kulak memeniz varsa maddi bereket sahibi ve uzun ömürlü olabilirsiniz. Eğer yanaklarınız dolgunsa sakın üzülmeyin. Bu bolluk ve mutluluk anlamına geliyor. Uğurlu kişilerin yüzleri genellikle ışıl ışıl, bakışları canlı ve dengeli hatlara sahip olan insanlar olur. Şimdi size yukarıda saydığım maddelere uygun birkaç ünlü isim göstermek istiyorum. Bunlardan ilki Mustafa Kemal Atatürk. Hadi gelin onun ilmi simasını birlikte inceleyelim. Ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ilmi simasına baktığımız zaman kendisinin alnının yüksek, geniş ve parlak olduğunu görüyoruz. Bu bize güçlü hafıza ve kavrayış, bolluk, baht açıklığı, zeka ve ileri görüşlülük veriyor. Kaşlarına baktığımızda ise orta kalınlıkta, dengeli ve stratejik düşünebilen bir kişiye işaret ediyor. Gözleri canlı ve parlak, merhametli ve açık fikirli birisi. Atatürk'ün burnuna baktığınız zaman büyük ve düz bir burnu var. Bu da otorite ve gururu temsil ediyor. Atatürk'ün yüzü oval ve bu da dengeli ve uyumlu bir insan olduğunu gösteriyor. Gelin başka ünlülere de bakalım. Dünyanın en zengin insanları Elon Musk, Jeff Bezos, Bill Gates.
Hepsinin ortak bir noktası var. Kulak memeleri çok büyük. Aynı zamanda incelediğiniz zaman burunları da fazlasıyla etli ve büyük görünüyor. Genelde bu insanlara dikkat ettiğiniz zaman dudakları dolgun. Alınları ise geniş ve parlak. Dünyanın en zeki insanlarına döndüğümüz zaman durum yine ilmi simayla çok uyuşuyor. Albert Einstein ve Nikola Tesla'ya baktığımız zaman ikisinin de alnı çok geniş. Evet, ilmi sima bilimsel bir çalışmaya dayanmıyor ama baktığınız zaman bir insanın karakterini gayet net bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Bahtı açık ve talihli insanların ilmi simasından bahsettik. Şimdi gelin tam tersine bakalım. Talihsiz ve baht darlığına sahip insanların yüzü nasıl olur? Dar ve karanlık bir alna sahipseniz fırsatlar size daha az gelebilir. Donuk ve solgun gözleriniz varsa enerji ve talihin zayıflığı anlamına geliyor. Seyrek ve düzensiz kaşlara sahipseniz muhtemelen kaygılı bir insansınız ve şansınız pek yaver gitmiyor. Çok ince ve kemikli bir burnunuz varsa mal ve şans eksikliği anlamına geliyor. Çok ince ve kuru dudaklarınız varsa sevilmeme anlamına geliyor. Yani hayatınızda hep sevilmek için yaşıyorsunuz. Çökük yanak ve sivri çene ise bolluk ve başarı eksikliği anlamına geliyor. Kısacası yüzün parlaklığı, dolgunluğu ve dengesi iyi şansı, matlık, kuruluk ve uyumsuzluk ise kötü şansı ifade ediyor. İlmi sima günümüz psikolojisi ve bilimle tam olarak doğrulanmasa da eski kültürlerde insanların birbirlerini tanıma ve değerlendirme yöntemi olarak oldukça sık kullanılan bir ilimdi. Unutmayın, yüzünüz sadece genetik bir yapı değil, kültürel ve ruhsal bir pencerede olabilir. Bazıları için bir fal gibi görülürken bazıları için kişilik ve karakter analizi anlamına gelir. Videonun sonunda şunu söylemek isterim. İster ilmi simaya inanın, ister bilimsel bakın, yüzünüz sizin hikayenizi anlatır. Bu videodan yola çıkarak kendi ilmi simanızı yorumladığınızda doğru çıkan ve çıkmayan şeyleri de yazmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar esen kalın.